2019 senesinde ilk defa ASISGUARD olarak İDEF fuarında kendi lansmanımızı yapmıştık. Bu lansman esnasında aslında burada gördüğünüz SONGAR isimli drone'umuzu 5.56'lık mermiyle özel bir silahla entegrasyonunu göstermiştik. 2019'dan 2021'e kadar gelişen Ar-Ge yapılarımızla aslında yatırımlarımızı da arttırarak SONGAR'ı çeşitlendirdik. Yani aslında gardırobunu renklendirdik diyoruz aslında biz bunu. Nasıl renklendirdik? Burada 40 milimetrelik 4 tane bomba atar yapımız var. Buna ek olarak tamburalı 6 tane bomba atar taşıyabilen 40 milimetrelik yapımız bulunmakta. Yani aslında siz şuradaki mekanik yapıyı söküp yerine bunları takıp aynı farklı farklı operasyonel konseptlerde SONGAR'ı çalıştırabiliyorsunuz. Bu bomba atarları AKDAŞ firmasıyla beraber tasarladık ve beraber entegre ettik. Üstünde gördüğümüz aslında 81 milimetrelik Togan mühimmatı, 35 metrelik bir çapı imha edebilecek bir güce sahip. Bu TÜBİTAK SAGE ile ortak geliştirdiğimiz bir silah sistemi. Ek olarak şurada gördüğünüz bir yer kontrol istasyonum var. Yer kontrol istasyonumla beraber buradaki her türlü mühimmatı kontrol etme şansınız var. Yan statlarımda MPT-55, MK'nin silahı 5.56. Bu şunu gösteriyor. Biz MK ile başarılı bir çalışma yaptık. MK bize bu konuda da çok destek verdi aslında. Ama biz farklı 5.56'nın dışında da 5.45 kalibreli silahları entegre edebileceğimizi gördük. Bir yanında yine büyük bir firmayla beraber çalıştığımız yüksek güç lazerin Ar-Ge'sini aslında bu sene bu fuarda TÜBİTAK BİLGEM'le geliştirmek üzere işbirliği anlaşması olarak imzaladık. Diğer yanında ise bu sefer roket baktığınızda güdümsüzdür. TROY firması tarafından tasarlanmış roketi de bu sisteme silah sistemi olarak entegre etmek üzereyiz ve kullanıcıya sunmak üzereyiz.